Yani İzmir Belediyesi'nden gerçekten bu konuda çok perişan oluyoruz.
İzmirliler su faturası şokunu yaşıyor. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İZSU vatandaşa 3 aylık su faturası gönderdi.
İzmirliler pandemi sonrası gelen yüksek su faturalarının şokunu yaşıyorlar. Bazı vatandaşlar pandemi sonrası gelen su faturasının normal zamanlara göre 7-8 kat fazla olduğunu iddia etti.
Bazı vatandaşlar pandemi sürecinde 2 aylık faturayı internet üzerinden ödemelerine rağmen yeniden 3 aylık faturayla karşılaştı.
Şimdi haberim oldu. Ayıp. Başka hiçbir şey demiyorum.
Mağdur olan vatandaşlar mağduriyetlerinin giderilmesi için İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olan İZSU'ya yani yetkili mercilere başvurdu. Ancak şu ana kadar vatandaşın mağduriyetinin giderilmesi için herhangi bir çalışma yapılmış değil.
İzmir geçtiğimiz yılda kırsal alanda suya yapılan %924'lük zammın şokunu yaşamıştı.
Son gelen su faturalarıyla birlikte İzmirliler şokta, çünkü en pahalı su İzmir'de. Bir başka ifadeyle büyük şehirler arasında en pahalı suyu İzmirliler içiyor.
Aldığımız parayı suya yatırıyoruz. Yeterince perişan olduk yani.